Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle magazin dünyasının en çok konuşulan üç düğününe bakacağız. Çocukluk aşkıyla on dokuz yıl sonra kavuşan Ezgi Şenler'in masalsı düğünü, romantik bir sahneyle müzik dünyasını sallayan İpek Karapınar ve Ali Balcı'nın mutluluk anları ve eğlenceli görüntüleriyle sosyal medyaya damga vuran Taner Rumeli'nin düğünü, hepsi ve daha fazlası bu videoda sizleri bekliyor. Eğer magazin ve ünlü haberlerini seviyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İpek Karapınar ve Ali Balcı. Ünlü oyuncu İpek Karapınar, yönetmen sevgilisi Ali Balcı ile sade ama çok özel bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Çift, Nisan ayında nişanlanmış ve evlilik hazırlıklarına başlamıştı. Sedef Adası'nda gerçekleşen düğün, romantik anlara sahne oldu. Kırgın Çiçekler, Küçük Sırlar ve Adını Kalbime Yazdım dizilerinden tanıdığımız İpek Karapınar'ın düğünde dikkat çeken anlarından biri de sahneye çıkıp Sezen Aksu'nun Bu Gece şarkısını söylemesi oldu. Bu performans geceye damgasını vurdu. Karapınar Balcı çiftini, meslektaşları ve yakın dostları yalnız bırakmadı. Sosyal medyada paylaşılan kareler ise hayranlarının büyük beğenisini topladı. Mutlulukları yüzlerinden okunan çift, en özel anlarını sevenleriyle paylaşmayı da ihmal etmedi.
Özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Ali Balcı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler.
Ali altta kalma sakın, yüksek söyle.
Azize İpek Karapınar'la evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Ezgi Şenler'in masalsı düğünü. Güzel oyuncu Ezgi Şenler'in masalsı düğünü, magazin gündemine bomba gibi düştü. Şenler, yıllar önce kalbine dokunan ama hayatın akışında kaybolup giden çocukluk aşkı Ömer Gürgen ile tam on dokuz yıl sonra yeniden bir araya geldi ve bu kez ayrılmamak üzere evet dedi. Bodrum Masalı, Sevmek Zamanı, Çatı Katı Aşk ve son olarak Teşkilat dizilerinde izlediğimiz başarılı oyuncu, kariyerinde olduğu kadar özel hayatında da sıra dışı bir hikayeye imza attı. Röportajlarında bu süreci, hayat sürprizlerle dolu. on dokuz yıl sonra yollarımız kesiştiğinde sanki hiç zaman geçmemiş gibiydi sözleriyle anlatmıştı. Çift, İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarası eşliğinde Beykoz'daki Çubuklu yirmi dokuzda görkemli bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Mekna özel bir yatla gelen Ezgi Şenler ve Ömer Gürgen, adeta masal kahramanlarını andırıyordu. Bu romantik giriş konuklardan büyük alkış aldı. otuz iki yaşındaki güzel oyuncu, sade ama zarif bir gelinlik tercih etti. Sosyal medyada binlerce beğeni alan gelinlikten sonra, gece ilerledikçe Şenler mini bir after party elbisesi giydi ve spor ayakkabılarıyla doyasıya eğlendi.
Bu samimi ve gösterişten uzak tavrı, hayranlarından tam not aldı. After Party'de Ezgi Şenler'in yakın arkadaşlarıyla dans ettiği anlar da sosyal medyada gündem oldu. Özellikle spor ayakkabılarıyla piste çıkan Şenler için, hayranları işte gerçek mutluluk yorumunu yaptı. Çiftin düğün kareleri kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Çocukluk aşkıyla evlenen şanslı kadın, gerçek aşk on dokuz yılda bekler gibi yorumlar, onların hikayesini adeta romantik bir film senaryosuna dönüştürdü. Ezgi Şenler yaptığı açıklamada, çocukluk aşkımla on dokuz yıl sonra yeniden buluştum. Hayatı birlikte yürümeye karar verdik. Her şey o kadar özel ki, her anını hafızama kazımak istiyorum. Bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederim, dedi. Ezgi Şenler ve Ömer Gürgen'in bu masalsı düğünü, uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Gerçek aşkın en güzel örneklerinden biri oldu.
Heyecanlıyız ki tabii ki.
Hı hı.
Ee, buraya kadar geldiğiniz için gerçekten size çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, heyecanlıyız Akif.
Hı hı. Birazdan nikah kıyılacak. Damat Bey'in de dileklerini alalım. Neler söylemek ister bir cümle?
Çok heyecanlıyız tabii ki. Evet, sonuna geldik.
Evet.
Yani bundan sonra artık dilek yok. Bundan sonra mutlu, mutlu
Mutluluk var.
Evet.
mesut yaşayacağız.
Evlilik teklifi nasıl geldi hemen soralım.
Evlilik teklifi hiç beklemediğim anda eve girdiğim an oldu ve e, şöyle yaptım. Ömer evde biri var deyip içeri kaçtım. E, daha sonra salona geldiğimde e, yüzük oradaydı. E, o şekilde oldu. Yani baş başaydık biz evlilik teklifi.
Sayın Ezgi Şenler hanımefendi, hiçbir etki ve tesir altında kalmadan, tamamen kendi isteğiniz, özgür hür iradenizle Sayın Ömer Gürgen Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet!
Siz Sayın Ömer Gürgen Beyefendi, siz de hiçbir etki ve tesir altında kalmadan, tamamen kendi isteğinizle Sayın Ezgi Şenler hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet.
Taner Rumeli'nin düğünü. Ünlü oyuncu Taner Rumeli, on dört yıllık sevgilisi Ceyda Aşık ile sonunda dünya evine girdi. Çift önce Ceyda Aşık'ın memleketi Tekirdağ'da, ardından da Ankara'da ikinci bir düğün yaptı. Her iki düğünde de aileleri ve yakın dostları bu mutlu çifti yalnız bırakmadı. Afili Aşk, Bizim Evin Halleri ve İnadına Aşk gibi projelerle tanınan Taner Rumeli'nin düğününden renkli kareler sosyal medyaya yansıdı. Özellikle Rumeli'nin göbek attığı anlar ve arkadaşlarının onu havuza atması geceye damga vurdu. Taner Rumeli daha önce verdiği bir röportajda, Ceyda ile tanışma hikayesini şöyle anlatmıştı. Ceyda beni bir dizide izleyip hayran olmuştu. İzmir Alsancak'ta sokakta karşılaştık. Karşılıklı mekanlarda oturuyorduk. Sonra ben ona hayran oldum. Birbirine hayran iki insan olarak bugünlere geldik. Nisan ayında nişanlanan çift, yaz sonunda bu mutlu birlikteliği evlilikle taçlandırdı. kırk yaşındaki Taner Rumeli ve Ceyda Aşık'ın düğünü, eğlenceli anlarıyla hafızalara kazındı.
Evet. Sayın Mehmet Taner Rumeli, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile Sayın Ceyda Aşık ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
İşte arkadaşlar, magazin dünyasının en konuşulan üç düğününü birlikte inceledik. Ezgi Şenler'in masalsı hikayesi, İpek Karapınar ve Ali Balcı'nın romantik anları ve Taner Rumeli'nin eğlenceli kutlamaları gerçekten unutulmazdı. Benim favorim kesinlikle Ezgi Şenler'in masalsı düğünü oldu. Peki ya sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın, birlikte konuşalım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.